Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Bugün Ovacık Direksiyon Eğitim Alanı'nda İyon aracımızla tam parkur çalışması yapacağız. Hep birlikte izleyelim. İyi seyirler. Şimdiden kanalıma abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi otomatik İyon aracımızda şu anda sınav başlangıcında araç içinde motor kaputu ve bagaj içerisinde bulunması gereken neler hep birlikte tanıtımını yapacağız. Evet, kaput kolunu çektik ve kaputumuzu açtık. Kaput çubuğumuzu taktık değil mi? Hadi. Neler var motorun kaputu içerisinde?
Bu akü, bu sigorta, bu soğutma suyu, antifriz var.
Evet. Tamam. Evet. Tamam.
Bu fren yağı, burada radyatör var, burada hava filtresi var.
Tamam. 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 Bu neydi?
Burada motor yağı var.
Evet. Şu.
Motor yağı kontrol çubuğu.
Şu da
Bu da şanzıman yağı kontrol çubuğu.
kontrol çubuğu. Evet.
Burada cam suyu var.
Bu da cam suyu. Yani motor içerisinde sınavdan önce motor kaputunun altında bulunması gereken parçalar ve sınavda bize sordukları zaman söyleyeceğimiz parçalar bu şekilde neydi? Akü, sigorta kutusu, motor soğutma suyu, içerisinde antifriz var, radyatör, fren yağı koyma yeri, hava filtresi, motor, motor yağı koyma yeri, motor yağı ölçüm çubuğu, ölçüsü neydi bunun? İki çizgi arasında. Bir de şanzıman yağı ölçüm çubuğu. O da iki çentik arasında. Evet, motor kaputunu kapatalım ve bagaja hep birlikte geçelim. Evet, aracımızın bagajını açtık. Neler var diye başlayacağız.
Yangın tüpü.
Evet, yangın tüpü. Şuraya geldik.
Bu şey takoz.
Takoz.
Bu üçgen reflektör, çekme halatı.
Evet. Üçgen reflektör kaç metre uzaklıktaydı?
Şehir içi 30, şehir dışı 150.
Şehir dışı 150. Evet. Bunda yedek lastik yoktu. Küçük araç. Burada ne vardı?
Tamir şeyleri var.
Tamir kiti.
Burada pompası var.
Evet. Evet.
Burada da şey tamir tamam.
Tamir kiti. Neymiş? Pompa ve tamir kiti.
Evet. Bu da ilk yardım çantası.
Diğeri de ilk yardım çantası. Bu da aracımızda bagajında bulunacaklar. Evet, kapatabiliriz. Evet, aracın içerisine girdik. Hemen sınavdan önce aracın içerisine girdiğimiz zaman ilk yapmamız gereken ne? Aracımızın içerisine oturduk. Ne yapacağız Miray? Kemer takacağız. Kemerimizi taktık. Koltuk ayarımızı yaptık. Yan ayna ayarımızı yaptık. Değil mi? Sağ ve sol ayna ayarımızı yaptık. Daha sonra aracımızın içerisinde ne bulunması gerekli? Aracın içerisindeki parçalarımızı sayacağız değil mi? Neler var?
Burada cam açma tuşu, cam açıp kapatma kilit.
Evet. Evet.
Burada şey yan aynalarımızı ayarlamak için düğmemiz.
Ayna. Göstergeye gelelim.
Hız, Devir.
Evet.
Burası hararet.
Evet.
Burası yakıt deposunu gösteriyor.
Yakıt.
Şurada kilometremiz var. Burada hangi moddayız, sürüş modunda mıyız, parkta mıyız vesaire gibi bilgileri görüyoruz.
Evet. Evet. Görüyoruz. Tamam. Kırmızı yananlar.
Buralarda birkaç tane şey var. Direksiyon, şu yağ, bu da akü, şu el feneri,
Evet. Evet. Akü. Evet. El freni çok güzel. Bir tane de üstte motor arıza lambası.
bu da motor. Evet.
Bunların hepsi arıza lambası. Araba çalışınca bunların ne olması lazım?
Sönmesi lazım.
Sönmesi lazım.
Sönmüyor.
Sağ sinyal verir misin? Sol sinyal verir misin? Evet. Daha sonra farlarımız nereden yanıyor bu araç için? Evet.
Şimdi buradan yanıyor.
Evet.
Bu park.
Çevirelim. Park lambası.
Bu kısa.
Evet. Kısa far. Uzunları yıkar mısın?
Uzun böyle.
Evet. Selektör.
Selektör böyle.
Tamamdır. Gayet güzel.
Sis için de şu.
Sis için de çentikliği kullandık. Evet. Silecek kolumuz ne tarafta?
Bu tarafta.
Evet. Çalıştırır mısın? Çok güzel. Yıkatma yap bakalım be.
Şöyle.
Evet. Bıraktık. Arkayı yıkatır mısın be? Çok güzel. Daha sonra normal çalıştırır mısın? Kademelerimiz. 1. Evet. Otomatik. Birinci kademe ve ikinci kademe. Gayet güzel. Kapattık ve burayla işimiz bitti. Bu kısmı anlatır mısın bize?
Medya.
Evet.
Dörtlü şeyimiz.
Evet.
Ondan sonra burası burada klimanın nereye üfleyeceğini şey yapıyoruz.
Evet. Çok güzel.
Burada işte ayarı var. İşte ne kadar yüksek istiyorsak.
Evet.
Burada sıcak soğuk, bu klima.
Evet.
Başka bu içeri doğru içeriden hava sirkülasyonu olması için, bu dışarıdan hava sirkülasyonu olması için.
Evet. Şu dışarıda, şu içeride. Aynen.
Pardon, evet.
Fark etmez. Şu.
<laughs> Bu arkadaki buğuyu önlemek için.
Evet.
Şu da
İsmi arka cam rezistans. Öyle geçiyor bir de. Evet.
bu da öndeki için.
Ön cam. Şu neydi?
Klima.
Klima. Vitesleri sayar mısın?
Park, geri, boş, sürüş modu.
Evet. Ve sürüş. Kaç tane frenimiz vardı?
2.
Gösterir misin?
Bir tanesi şu an burada.
Evet.
Bir tanesi de el frenimiz.
Birisi de el freni. Pedalları söyler misin Miray? Nelerdi pedal?
Büyük ve soldaki olan fren.
Evet. Evet.
Küçük olan sağdaki olan gaz.
Sağdaki de. Tepe lambamız nereden yanıyor?
Buradan
Yıkar mısın? Kapatır mısın? Evet. Hazırsak ne yapacağız? Artık gidelim diyeceğiz. Evet arkadaşlar, sınav turumuz başladı. Otomatik araçla kullanmaya devam ediyoruz. Çıkışta ne yaptık? Sol sinyali verdik ve driver moduna aldık bizim vitesimizi ve şeridimizden devam ediyoruz. Önemli olan ne? Sinyalleri unutmuyoruz. Bir, şeridimizden ayrılmıyoruz. İki, ve parkurumuzda yapacağımız bütün 5 parkur içerisinde yaptığımız işlemleri acele etmeden uygun şekilde yaparak kendimizi başlangıç noktasına getirerek sınavımızı bitirmiş olacağız inşallah. Evet, ileriden nereye döneceğiz?
sağ.
Sağa döneceğiz. Evet, neredenmiş? Caminin oradan hemen başlangıçtan sonra sağa dönüş yapıyoruz.
Evet, ne yaptı? Miray'ın sağ sinyalini vermiş. Evet, burada yumuşak nasıl bir dönüş yapacağız Miray Hanım? Uygun hızda. İyi mi hızımız?
Gayet iyi oldu.
Gayet iyi. Yarım tur manevra çok güzel. Yetmezse manevra arttırdık. Aracımız ne zaman burun düzelecekti? Evet, burun düzelince direksiyonu bıraktık ve topladık. Gayet iyi. Hattımızdan devam ediyoruz. İleride bir tabela vardı. O neydi? Ne tabelasıydı? Sağ köşede.
Ana yol.
Ana yol, yol ver. Değil mi? Ana yol tabelamız ileride sağda arkadaşlar. Burada kesinlikle öncelik kimin? Ana yolda giden araçları gerekiyorsa duracağız. Kontrol edeceğiz. Öyle kalkışımızı yapacağız. Evet, parkurumuzda devam ediyoruz. Tabelamızı gördük. Burada nereyi kontrol ediyoruz Miray?
Sol.
Sola baktık hemen şu şekilde. Evet, kontrolümüzü yaptık.
Mesela otobüs geçiyor.
Evet, otobüs geçiyor. O zaman ne yaptık? Bekliyoruz değil mi? Buradaki şeridimiz hangi taraf? Evet.
En sağ.
En sağ. Hadi bakalım. Niye? Girdiğimiz şeritle çıktığımız şerit ne yapıyor? Eşit.
Aynen.
Otomatik araç kullandığımız için ani gaza yüklenmek yok. Frenle gevşetiyoruz. Aracımız hareket ediyor. Sonra yumuşak gaz pedalına dokunarak hareket ediyoruz. Evet. Sol sinyali Miray Hanım verdi. Aynayı kontrol etti. Ve ileride park yeri seçer misin? Evet. Aceleci olma. İleri biraz daha gidelim. Evet. Devam ediyoruz. Yavaş yavaş gidelim. Evet.
Şuna
İleride bak beyaz araçtan sonra var herhalde. Evet. Şurada hatchback yazıyor, gördün mü?
Hı?
Daha yavaş olalım. Şu hatchback'e gelir misin? Burada yanaşırken aynen böyle. Burada yanaşırken neye dikkat ediyoruz Miray?
Çizginin tekerimiz, yani burada tekerimiz biraz geçsin çizgiyi ki çok çok yakın değil.
Evet. Tamam. Yakın olmak iyi değildi değil mi? Aynen. Uzaklığımız ortalama zaten bir cam boyu kadar olacaktı zaten. Ya da referans çizgimiz neydi burada? Tekerimizin yanında yakın ya da tekerimizin içerisine girse de sorun yok. Ama uzak olacağız değil mi park edeceğimiz yere?
Aynen.
Hatchback yazısını gördük. Evet. Ne yapıyoruz ilk önce parkta?
Şimdi hatchback yazısının kelebeğimizde, kelebek camımızda olmasını istiyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Hatchback ise evet gelecek. Kelebek camımıza gelsin bakalım. Miray Hanım köşeye getirecek.
Geldi.
Geldi mi? Şu şekilde baktık. Geldi köşeye hatchback yazımız.
Sonra R'yi alıyoruz geriye.
R'yi aldık. Manevramız ne?
Direksiyon tam tur çeviriyoruz.
Çok güzel. Hangi aynayla başlıyoruz Miray?
Soldaki aynadan
Evet.
şeyimizi göreceğiz.
İkinci.
İkinci içten çıksın.
Aferin. Çok iyi. Tamam. İkinci dubayı göreceğiz değil mi?
Hı.
Evet, Miray Hanım'la bakıyoruz. İkinci dubayı görünce duracak.
Biri gördüm mesela şu an.
Evet. Bir, çok güzel.
İkincinin mantarını gördüm.
2'yi gördüm. Tamam. Şöyle baktık, tekrar gösterdim. Okey. Şimdi ne yapıyorsun direksiyonu?
1,5 tur çevirdim.
Çok iyi.
İçeri doğru giriyorum.
Gözümüz nerede?
Sağdaki camdayım şu an.
Evet.
Sağdaki camda hatchback yazımızın böyle tam ortasına gelmesini istiyorum.
Evet. Tamam. Şu şekilde.
Geldi.
Tamam. Şimdi hangi manevrayı yapıyoruz?
Şimdi tam sol doğru çeviriyorum.
Tam sol manevra. Evet. Buradaki diğer detay neydi? Geri geri gelirken.
Aşağı doğru camımızı indirsek ya daha iyi olur.
Evet.
Yani ölmeyiz ama daha iyi olur.
Daha iyi olur. <laughs> Aynen öyle. Evet. Bakıyoruz. Basıyor mu çizginin üstüne Miray?
Evet.
Evet. Çarpma tehlikesi var mı peki? Bakıyoruz. Geliyoruz.
Hayır, çarpma tehlikesi yok.
Hayır değil mi? Yok. Paralelliği yakaladım mı? Ve
Yakaladım.
aferin, mükemmel bir park oldu. Arkada zaten mesafemiz hala var değil mi?
Evet.
Tamam. Bitti parkımız, çıkabiliriz Miray Hanım. Ne yapıyoruz? Evet.
Yani direksiyonu zaten çevirmediğim için direkt çıkabiliyorum.
Aynen. Ama burada detay ne? Bekleyelim. Ne yapacağız? Sol sinyal.
Sola sinyal vereceğiz.
Çok iyi. Hadi bakalım çıkabiliriz. Tam sol manevra arkadaşlar. Sol aynayı kontrol ettik ve sağdan ne yapıyoruz? L park bizi bekliyor. Evet. Var mı sıkıntı? Yok.
Yok.
Anlaştık değil mi? Tamam. Buradan nereye döneceğiz? Park işleminden sonra sağa döneceğiz. Buradaki alanımız nerede? Döndüğümüzde L park işlemine girdiğimizde arkadaşlar dönme alanımız diğer araçlara göre bir önceki alandan dönüyoruz. Mavi tabela var iki tane. Biz ilk tabeladan dönüyoruz. Aracımız küçük olduğu için. Evet, geniş. Nasıldı Miray? Evet, aferin. Çok güzel. Döndük. Manevran çok iyi. Harika. Geldik. Evet. Hangi duba bekliyor bizi? 2 numaralı parkur bizi bekliyor. Nereden giriyoruz Miray?
Buradan gireceğiz.
Evet. Burada amacımız neydi?
Aracı ortalamak.
Evet. İki tarafa nasıl olacaktık?
Uzak, elimiz değmeyecek.
Evet. Aynen. İki tarafa eşit değil mi? Şu an eşit misin?
Mesela şu an gayet iyiyim ben.
Bakalım. İyi gibi duruyorsun. Şimdi duba nerede? Bekle bakalım. Evet. L parktaki pozisyonumuz nasıldı Miray?
Şimdi
Evet.
baz aldığımız dubayı kaybedeceğiz.
Evet. Tamam. Nasıl bir pozisyon alacaktık? Duruş pozisyonumuz nasıldı? Direksiyona doğru.
Yani düz.
Aynen. Göğsümüz nasıl olacaktı direksiyona? Yaklaşmış olacaktı değil mi? Öne doğru şu şekilde yaklaşacağız. Evet, ne yapıyoruz? Kaybedeceğiz değil mi? Hadi bakalım Miray, kaybet. Evet, kelebek camda arkadaşlar dubamız kaybolacak.
Kaybettim.
Şöyle baktık ve kayboldu değil mi? Tamam.
Birazcık daha, bir tık daha ilerledim.
Evet. Okey miyiz?
Bence ben okey oldum.
Hadi başlayalım. Ne yapıyoruz?
R'ye aldım.
R'yi aldık.
Tam tur çeviriyorum.
O da güzel. Gözümüz artık hangi aynada?
Şu an sağı bir kontrol ediyorum.
Evet. Neden? Sağ aynayı çarpma tehlikemiz var mı diye değil mi? Onu da öğrenmiştik zaten ne yapacağımızı varsa eğer. İyi mi burası?
Gayet iyi.
Gayet iyi.
Şimdi nereye odaklanıyoruz?
Burası da gayet iyi.
Karşıya dik olduktan sonra durduk ve mükemmel. Direksiyonumuzu ne yapıyoruz?
Tam şey 1,5
Evet. 1,5. Gel bakalım. Ne zamana kadar geliyorduk? Bozma pozisyonunu. Burada neyi görecektik?
şey göreceğiz.
Numara.
Numarayı.
Tamam, gördük mü? Okey. Hadi çıkalım bakalım. Park bitti mi?
Bitti.
Bitti. Hadi gidelim bakalım.
Şimdi
Evet. Çok güzel. Burada detay neydi Miray?
burada daha önce şey gördüğümüz yerden dönüyor.
Evet. Sonra tam sağ manevra. Çok güzel. Sağ sinyal verilmiş durumda. Çarpma tehlikemiz yok. Aradan çıkabilir miyiz? Şuradan. Hadi bakalım. Çıktık mı? Çıktık. Daha sonra komisyon ne yapıyor?
Burada biniyor.
Duruyoruz, araca biniyor. Sonra sol sinyalle ne yapıyoruz Miray? Çıkıyoruz değil mi? Hadi devam edelim. Ve parkla L park işlemi bitti mi?
Bitti.
Bitti. Girdiğimiz şeritle çıktığımız şerit yine nasıldı?
Aynen.
Aynıydı. L'den çıkarken buradaki diğer bir detay neydi Miray? Bu şeritten devam etmeyip hangi şeritten devam edecektik?
Orta.
Neden?
Park edenler vesaire olabilir.
Evet. Aynen bu sağ taraftan devam etmiyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Orta şerit daha rahat. Sağ tarafta bekleme yapan araçlar bize sıkıntı yaratmasın. Evet, gidiyoruz şu anda. Nasıl durum? Sorun yok.
Gayet.
Bu yolda diğer bir detay neydi Miray? Bizde.
İki tane kasisimiz var.
Evet.
Zaten gözüküyor.
Gördük değil mi tabelamızı? İki tane kasisimiz var. Evet. Nasıl bir geçiş yapıyorduk? Evet.
Epey yavaş.
Yavaş, yumuşak. Kasise girmeden önce yavaşlamış olacağız. Kasisten çıkınca da, yani kasisin üstüne çıkmadan freni bırakmış olacağız. Araç zaten otomatik olduğu için rahatlıkla hareket edebiliyor. Sonra gaz desteğimizle devam edeceğiz. Bu birinci kasisti. Bu da kaçıncı? İkinci kasis. Evet, geçtik. Hadi devam edelim. İleriden ne yapıyoruz Miray?
Sağa döneceğiz.
Sağa döneceğiz. Burada alanımız neresi olacak? Evet. Şu köşeye geçtikten sonra hangi şeride girebilirim?
Sağ şeride geçmem lazım.
Sağ şeride girebilirim. Evet. Sinyalimizi verdik. Aynamıza baktık. Geçişimizi yaptık. Ve buradaki diğer bir detay ne? Dörtlü kavşak değil mi? Kontrolsüz kavşak. Evet, buradaki detay ne? Sağda kimse var mı?
Var mesela.
Sol tarafta var mı? Evet, aferin. Sonra yanındaki şeride geçiyoruz değil mi sağ tarafın?
Evet.
Evet, gelelim bakalım. Çok güzel. Şeridimiz bu sefer normalde araçlar olduğu için sağa geçemedim. Hemen bir yandaki şerit ve bozmuyorum değil mi alanıma? Buradan nasıl gideceğim?
Gideceğim.
Düz gideceğiz. Neden? 25 metre geri parkuru bizi bekliyor. Evet. Nereyi seçiyorum burada?
Beyaz aracın arkasına geçeceğim.
Aynen. Ya beyaz araç aynen böyle ya da bir yandaki. Tercih bizim. Gayet iyi. 25 metre alanına ilerleyeceğiz ve 25 metre parkurunda biz işlemimizi ne yapacağız? Yapacağız. Rahat mıyız? Nasıl? İyi.
Gayet rahat.
Sıkıntı yok.
Yok.
Parkur ezberleme ile ilgili de zaten daha sonra zaten baka baka herhangi bir soru işareti aklımızda kalmayacak.
İkinci günde ezberledim hocam.
Yok yani ister istemez ezberleyeceğiz. Zaten sürüş modumuz gayet iyi. Direksiyon hakimiyetimiz de iyi. Rahatlığımızda da şu anda sorun yok. Park ve L parkta sorun var mı? Yok.
Yok, çok basit.
Aynen, çok basit. İlk başladığımızda hangi soruyu sorduk? Acaba değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Sorun yok. 25 metre geriye ilerliyoruz. Burada detay ne? Mesafe koruyoruz değil mi öndeki araçla?
Evet.
Hadi bakalım.
Zaten o da sürücü adayı bir.
Aynen öyle. Sürücü adayı çok güzel. Gördüğün gibi sağdan soldan her yerden geliyorlar değil mi? Her yerden geliyorlar, doğru mu? Sağdan da geliyorlar, soldan da geliyorlar. Ama biz ne yapıyoruz?
Aynen. Hem de sinyalsiz.
Evet, alanımızı bozmuyoruz değil mi? Ne yapıyorduk burada? Sağa yakın olmuyoruz, ortalı oluyoruz yolda. Detay bu. Öndeki aracı göre herhangi birini seç. Ondan sonraki dubada başlayacağız.
O duracak.
Bakalım.
Şimdi ben de burada durayım o yüzden.
Bakalım nerede duracak görelim mi? Onda durmadı. O zaman devam edelim. O bayağı gitmesi gerekiyor gibi görünüyor değil mi? Onun önünde var mı bir şey?
Ya aslında araç yok ama durdu.
Evet. Tamam. Şu durdu artık. Hadi bakalım biz de burada duralım. Geliyoruz. Ne yapacağız burada? 25 metre geride Miray.
Geriye alıyoruz.
Evet. Dörtlü yandı.
Dörtlümüzü yakıyoruz.
Direksiyon düz mü? Düz. Hadi bakalım. Amaç ne? Sağ ayna ve sol ayna. Yaklaşacaksam sağa, uzaklaşacaksam nereyi de? Sola. Duruma göre. Eğer bozmayacaksam ne yapıyorum? Hiç direksiyonumu ellemiyorum. Bakıyoruz, var mı sorun? Düz gidiyor değil mi arka araç?
Yok.
Aynen öyle.
Önemli olan çizgiye basmak.
Evet. Hadi gidelim. 25 metre bitti. Driver modunu aldık. Dörtlü söndü. Sol sinyal. Hadi çıkabilir miyiz? Önümüz doluysa nereden çıkabiliyoruz? Soldan.
Soldan çıkabiliriz.
Eğer boşsa düz devam ediyoruz değil mi? Hadi basalım gidelim. Tempo çok güzel. Evet arkadaşlar, 25 metre bitti. Buradaki diğer bir detay ne 25 metreden sonra Miray?
Kalkacağız. Yokuş kalkış.
Kalkacağız. Oradaki detay neydi peki girmeden önce?
Sağ sinyal verdik.
Sağ sinyali kesinlikle unutmuyoruz değil mi? Çünkü yeni bir parkur. İlerideki en baştaki dubada durabilir miyiz? Çok güzel. Evet. Geldik. Durduk. Ne dedi komisyon bize? Hadi gidebilir miyiz diyecek. Evet. Sonra ne yapıyoruz gidebiliriz dedik.
Sinyalimizi tekrar yaptık.
Sol.
Sol sinyal başlıyor.
Hadi bakalım. Aynamızı kontrol ettik. Önümüze atlayan var mı değil mi? Devam edelim. Şeridimiz neresi? Şu alan ve sonra sağ şeridimizden ne yapıyoruz Miray? Devam ediyoruz. Paniğe yer Yok. Evet, geldik. Öndeki aracın neresinde duruyoruz normalde? Tampon altını göreceğiz değil mi? Çok güzel.
Şu araç ortada durduğu için çok yaklaşmıyorum.
Aynen öyle. Çünkü senin tarafını rahatsız etti ve sonra buraya geçti. Bak o da oraya geçiyor. Alanlarını belirleyemedi.
Şu an trafik olduğu için birazcık dolu.
Aynen. Gidelim mi?
İlerleyebilirim.
Evet. Buradan nereye döneceğiz?
Sağa dön.
Sağa döneceğiz. 25 yokuş kalkıştan sonra hemenki ışıktan tekrar ne yapıyoruz? Sağa dönüş yapıyoruz. Buradaki detayına dönerken
Yaya geçiş ışığı var.
evet. Yanıyor mu bakıyoruz.
Yanıyor.
Evet, baktık arkadaşlar, dönerken kırmızı ışık yanıyordu. Şimdi ne oldu?
Şu an devam.
Söndü. Evet, sağ sinyali verdik. Sağa dönüş yaptık. Sinyalimizi verdiğim için sorun yok. Sağa dönüş yaptıktan sonra hattımız neresi Miray?
Sağ.
Sağ taraf. Neden? Soldan sollama yapanlar bizi geçsin. Çok güzel. Devam ediyoruz. Hız sınırımız kaç burada?
50 idi.
50. Aynen. Normal tempoda. Otomatik araçta neydi? Hızımızı frenle dengeliyoruz. Aslında arabanın terazisini kurma, dengesini kurma neyle? Frenle odaklı. Gaz desteği sadece ne? Bizi itekleyici.
Evet.
Evet Miray Hanım, dersi nasıl buldun?
Çok güzel.
Evet. Endişelerin gitti mi?
Korkulacak bir şey yok. Rahat yani.
Buradan çıkınca normal günlük hayatta da park veya vesaire sorun yaşayacağını düşünüyor musun?
Yok. Yok yani.
Mantık olarak hepsini uygulayabiliriz değil mi?
Evet. Çok rahat.
Sınavda da ne yapıyoruz?
Ben
Komisyonla diyalogumuz hani olacak ama kesinlikle komisyona dönüş yapmıyoruz değil mi? Böyle aynen önümüze bakıyoruz.
her zaman önünüze bakacağım.
İkincisi, dengemizi hep terazimizi iyi kurmamız lazım. Ritmimizi kurmamız lazım. Aceleci olmadan zaten parkurun süresi bize rahatlıkla yetecektir. Çünkü aracımız hani otomatik olduğu için seri bir kalkış yapabiliyoruz. En ufak hareketlerimizde bile olsa sinyalimizi ne yapıyoruz? Kesinlikle kullanmaktan vazgeçmiyoruz. Devam ediyoruz. En son parkurumuz ne şimdi?
Şimdi ani frenimiz var.
Ani fren kaldı ve ani frenden sonra başlangıç noktası bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, Kartaltepe'nin oradan ilerliyoruz. Şerit kontrolümüz gayet iyi. Direksiyon hakimiyetimizde ne yapıyoruz Miray? İnce ince oynayışlar. Şu an Miray Hanım'ın kullandığı gibi hafif hafif dokunuşlarla açıya göre hareket ediyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Ani frende hızımız kaç kilometreyle yaklaşacağız?
30.
30. Sonra uygun pozisyonda ani fren yapacağız. Sağa ya da sola yakın değil. Yine her zamanki olduğu gibi nasıl?
Ortalı
Ortalı. Evet. Devam ediyoruz. Ani fren alanının parkurlarda arkadaşlar her zaman girmeden önce kesinlikle sağda tabelaları şu anda göreceğiz köşede. Şöyle tabelaları yazıyor. Ne yazıyor? Ani fren alanı. Sağ sinyali Miray Hanım yaktı. Gayet güzel. Öndeki
olacak.
Evet, ayağımız frende olacak. Ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Yani frende olmasının sebebi sırf acaba çıkar mı? Var mı sıkıntı?
Şu an yok. Kimse çıkmayı düşünmüyor gibi.
Yok. Gayet iyi. İleriden nereye döneceğiz Miray?
Camiyi gördük. Sağ yapacağız.
Evet, senin dediğin tabir Keçiören yazısı var değil mi?
Evet.
Evet, sağ sinyali Miray'ın verdi arkadaşlar. Buradan dönmeden önce köşeyi kontrol ediyoruz. Çok güzel. Önümüzdekiyle takip mesafemizi koruyoruz. Neden? İstop ettirebilir. Ani fren yapabilir. Herhangi bir şekilde sıkıntı bize oluşturabilir. O nedenle takip mesafemiz her zaman önemli. Öndeki araç fren lambasına basınca zaten arkada kırmızı ışığı yanıyor. Ama araç frene basmıyorsa, lambası yanmıyorsa yavaşlamıyor anlamında değildir. Çünkü gazı kesmiştir, yine yavaşlama yapabilir. Mesafemiz azalıyorsa biz de ona göre müdahale ediyoruz. Burada dolmuş dörtlü yanmış, sağdan dönecek. Biz ne yapıyoruz burada? Solu kontrol ediyoruz. Yavaş yavaş yolumuza ne yapacağız Miray? Çıktık. Çok güzel. Solu kontrol ettik arkadaşlar. Şöyle. Sonra bir şerit yana geçtik. Neden? Dolmuşun sağa kapatmasından kaynaklı değil mi? Şimdi nasıl bir geçiş yapacağız Miray?
Şimdi yavaş yavaş sola geçeceğiz ama öndeki araç ekstra yavaş olduğu için biraz onu beklemem gerekiyor.
Evet. Evet. Tam. Sinyalini verdi. Senin önüne geçti zaten. Artık bizim işimiz ne tarafta?
Sol.
Yozgat Bulvarı'nda hız sınırımız kaçtı?
70.
70 kilometre hız sınırımız vardı arkadaşlar. Ve artık başlangıç noktasına ilerliyoruz. Burada şu var. 3. şeritten devam ediyoruz. Ta ki ışığa yaklaşıp Adagros'un olduğu kısımlara geldikten sonra sol tarafa geçiyoruz ki sol taraftaki bariyer kısmı bizi rahatsız etmesin değil mi? Evet, Miray Hanım başlangıç noktasına doğru ilerliyor. Hadi bakalım. Sınavımız bitmiş olacak. Evet, şimdi ne yapacağız Miray?
Bir şerit daha sola geçeceğim.
Bir şerit daha sola geçtik. Sinyalimizi verdik.
Işıklara yanaştım.
Çok güzel. Şu an ışık ne yanıyor? Yeşil.
Yani.
Ama bir ihtimal hani tempomuz gayet iyi ama mantık olarak nasıl bakıyoruz? Belki kırmızı yanar demeye kalmadı. Ne oldu?
Ya.
Yandı. Evet, geldik. Burada çizgiye ne yapacaktık Miray?
Çizgiye basmayacağız.
Gidelim biraz da. Evet. Gayet güzel. Çizgiye basmadan durduk. Adaya geldik değil mi?
Evet.
Ada dönüşündeki detay neydi? Burada kaç tane ışık vardı? Bir şu köşe, bir tane şurada, bir tane de sol tarafta değil mi?
3 tane sanırım.
Toplam 3 ışık var. Hepsi tek tek yanacak değil mi?
Evet.
Referansımız neydi burada adada?
Kendi çizgimiz.
Evet. İç kısımdan dönüyorsak sarı çizgi referanstı değil mi? Hadi bakalım. Gidelim Miray Hanım.
Bütün dönüşlerde burada ne yapacağız? Aynen.
Sinyal.
Sinyalimiz kesin yanıyor arkadaşlar. Gördüğün gibi beyaz aracın arkasına yanaşır mısın? Çok güzel. Şimdi Miray, burada bir detay daha var. Duralım. Ne oldu? Biz geçemedik değil mi yola? Şu anda ne yanıyor? Yeşil yanıyor.
Yeşil yanıyor.
Biz sınavda buraya yeşil yanıyorken birazdan kırmızı yanacak. Geçebilir miyiz peki?
Kırmızı yanınca hayır.
Geçemeyiz. Neden? Çizginin içerisine girebildik mi şuradaki çizginin içerisine? Giremedik değil mi? Giremediğimiz için yol hakkı bizim mi? Hayır. Eğer ki geçersek ne olur? Kırmızı ihlal. Evet. Bekliyoruz. Başlangıç noktasına ilerleyeceğiz. Son ada dönüşümüz kaldı. Miray Hanım sınavını bitirmiş olacak. Hep birlikte göreceğiz. Kırmızı yandı. Bizim öndeki araç gidebilir değil mi? Çünkü o geçmiş durumda. Ama biz kesinlikle gidemeyiz.
Evet. Sağdakine kalmayın.
Aynen öyle.
Ona da kalmayın. O da yanlış yaptı.
O geçiyor. Evet Miray Hanım. Sinyalimiz yanıyor mu? Aynen. Kesin yandığını kontrol edelim her zaman. Hani sönüyor ya direksiyon çevirince. Hadi gidelim bakalım. Yandı bize. Sarı, kırmızı, yeşil. Evet hepsi.
Yine kontrollü geçmek lazım.
Evet şuna müsaade ediyoruz. Bakalım ne olacak. Sen ince ince şuraya hafif ver burnunu ve bekleyelim. Maksat buraya girmiş olalım. Anladın mı? Gördüğün gibi burada yoğunluk oldu hemen peş peşe. Şimdi burada araçları okuyoruz. Sola mı dönecekler? Direkt mi gidecekler? Burada o karmaşa her zaman olacağı için kontrollü olmakta fayda var. Yani müsaade ederiz. Daha sonra biz geçeriz. Anlaştık. Normalde şu yanımızdaki araç orta şerit boş gördüğün gibi. Normalde ne yapar? Sağa geçmesi lazım ki oraya girsin. Hem arkası rahat eder hem de kendisine sıkıntı yaratmaz. Ama ne yazık ne yapıyor? Geçmiyor.
Evet.
Evet, başlangıç noktasına hep birlikte ilerleyelim. Ada dönüşünde bir yoğunluk var arkadaşlar. Aceleci olmayacağız. Çünkü sınavın bitiş noktası burada zaten artık. Yani yaklaştığımız nokta. Acele etmeyeceğiz burada. Evet, şuna müsaade et. İnce ince. Şuna da müsaade et Miray. Bekle. Hadi gidelim. Dönelim. Sarı çizgiyle döner misin? Çok güzel. Devam et şöyle. Çok güzel. Şunun arkası senin için uygun mu? Bakalım. Kaçma. Şunun arkası uygun. Şöyle. Şunun arkası. Çok güzel. Gir bakalım. Çok iyi kontrol. Sağa baktın, sola baktın. Etrafı kontrol ettin. Sonra bunlarla beraber gideceğiz. Burada hemen arkamızdan yanaşıyor değil mi araçlar?
Evet.
Doğru mu? O nedenle acele onlar bile yanaşsa etmiyoruz. Öndeki aracın temposuna göre uyum sağlayacağız. Hadi gidelim onunla beraber. Çok güzel. Şurası senin. Çok iyi. Ve başlangıç noktası ne yapıyor Miray? Bizi bekliyor. Gidelim petrol ofisine doğru bakalım. Temponu al hafiften. Burada nereyi kontrol ediyoruz daha sonra?
Sağ tarafı değil mi? Aynen. Ama gözümüz önde. Sağ boş mu? Gelebilirsin. Gel bakalım. Müsaade etti bize değil mi? Çok iyi. Sağda seçtik ve başlangıç noktasına geldik. İleride sağda duracağız. Bizim normalde sağ taraf duruşumuz ama ileride burası şu anda sınav araçları var. Durmuyoruz. Biraz daha gidelim. Evet, devam edelim Miray Hanım. Sağ sinyali verdim. Çok iyi. Devam edelim. Aferin. Şu boşlukta şu geçsin araç. Şu otobüs durağının olduğu yerde durmanı isteyeceğim. Tamam mı? Çok güzel. Şu ileride durabilirsin. Evet, sağ sinyali verdik arkadaşlar ve başlangıç noktamızın olduğu alanı zaten gelmiş olduk. Evet, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, ben direksiyon yönetmeni Can Hoca. Bugün Miray Hanım'la tam parkur çalışması yaptık. Hyundai Ion aracımızla beraber tam parkur çalışmasını yaptık. Araç içi dışı bütün tanıtımları sergiledik ve inşallah sınavda da aynı performansı sergileyeceğiz değil mi Miray Hanım?
İnşallah.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalıma abone olursanız sevinirim.